on sekiz Eylül'de Balık burcunda bir tutulma var. Ülkemiz için çok önemli çünkü Sayın Cumhurbaşkanı Balık burcu.
Esad Başak Burcu. Tekrardan Esad Erdoğan ilişkileri gündeme gelebilir.
Bu tutulmayla ilgili yaptığın uyarılardan biri de büyük depreme dikkat diyorsun.
Ülkemizin batısına baktığımızda özellikle bu Ege tarafı. Ege'nin de özellikle iki yeri dikkat çekiyor.
Balık ölümlerinin artması, denizin kahverengileşmesi, İzmir'e yanaşan bir gemi.
Özellikle ben bazı olayların yapaylığından şüphe ediyorum. Neptün yirmi dokuz derecede bir kavuşum yapıyor. Denizlerden gelebilecek tehlikeleri gösterir.
Neptün yirmi dokuz derecedeyken başka neler olur?
Özellikle gram altına baktığımızda üç bin iki yüz üç bin beş yüz seviyelerini konuşabiliriz.
Dolar ne olur o zaman?
Bazı skandal olaylar ortaya çıkacak. Bazı kişilerin de ifşaları ortaya çıkabilir bu süreçte.
Efendim merhabalar, astrolog ve coğrafya uzmanı Mahfuz Bayram'la birlikteyiz. Çok önemli tutulmaların olduğu bir döngüye yaklaşıyoruz. on sekiz Eylül'de Balık burcunda bir tutulma var. E, bu ülkemiz için çok önemli çünkü Sayın Cumhurbaşkanı Balık burcu. Dünya için büyük etkileri var. Detayları Mahfuz'dan alacağız. Hoş geldin Mahfuz.
Hoş buldum, teşekkür ederim. Sizler iyisiniz umarım.
Çok çok teşekkür ederim. E, artık Diyarbakır'da yaşıyorsun. Önceki yayını İzmir'de yapmıştık. Diyarbakır'la ilgili de sorum olacak ama öncesinde bu tutulma Balık burcunda on sekiz Eylül'de olacak tutulma Balık Başak aksında gerçekleşecek, doğru mudur?
Aynen. Bu tutulma serisi iki bin yirmi yedi Şubat'ına kadar sürecek.
Peki e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın da Balık burcu olması bilgisiyle başlattık yayını. Bu ülkemiz için neden önemli ve nelere gebe bırakıyor ülkeyi?
Özellikle e, bu tutulma zaten balık tutulması e, yirmi beş derecede bir balık tutulması gerçekleşecek. Bu tutulma özellikle e, sınırlarımızda operasyonları ve Suriye tarafını çok tetikleyen bir e, açı kalıbı var. Ondan sonra zaten bu tutulma özellikle Suriye ve Esad haritalarını tetikliyor.
Suriye haritası ve Esad haritası. Ee, onların haritasına baktığında böyle bir sonuca varıyorsun. Esad'ın burcunu biliyor muyuz?
Esad e, Başak Burcu, Balık Başak aksında ilk tutulmada gerçekleştiği için otomatikman Suriye ve Esad konuları e, devreye giriyor.
Geçtiğimiz günlerde farklı kulvardan bir uzman şu ifadeyi kullandı. Osmanlı'daki sınırlara döneceğiz tekrar. Ee, hem bir coğrafya uzmanı hem de astrolog olarak bu söylemi nasıl desteklersin ya da nasıl çürütürsün?
Öncelikle bu tutulma sınırlarımızı e, tetiklediği için Eylül ve sonrası özellikle e, Suriye tarafında bazı operasyonlar, askeri hareketlilikler görebiliriz. Tekrardan Esad-Erdoğan ilişkileri gündeme gelebilir diplomasi olarak veya bu Türkiye'deki Sur- Suriyeliler bakımından bazı konular gündeme gelebilir. Ama çoğunlukla askeri hareketlilikler, sınır, e, sınırımızda operasyonlar e, gündemimize alıyoruz.
Peki balık başak aksını nasıl anlamalıyız? Bu aksta balık mı daha şanslı, başak mı?
Yani tam şu şekilde söyleyeyim. Başak biraz daha gergin, agresif lead e, simgelediği için Esad daha baskın duruyor.
Peki böyle bir açı ülkemize nasıl yansıyacak? Olumlu mu etkileri?
Maalesef doğal afetler bakımından olumsuz. Yani ama hani baktığımızda hani yoğun olarak zaten gündemimize alıyoruz bazı olayları. O yüzden özellikle oper, hani sınır ötesi operasyonlar bu süreçte gündemimize alıyoruz. Hani olumlu tarafı maalesef yok.
Sen kendi sayfandan yaptığın açıklamada şöyle bir şeyin altını çizdin. Bu tutulma iki bin yirmi dört yılı Nisan ayında yaşandı ve orada ne yaşadığınızı bir hatırlayın, bir yere yazın çünkü onun devamı tezahür edecek dedin. E, bunu biraz daha açar mısın lütfen?
Şöyle söyleyeyim, ay düğümleri sekiz Nisan'da gerçekleşen tutulmadan e, tetik alıyor. Yani sekiz Nisan'ı tetikliyor. sekiz Nisan konularına baktığımızda özellikle beş nokta altı Tokat Sulusaray depremi, ondan sonra Yunanistan'da meydana gelen altı altı nokta birlik deprem, e, ondan sonra e, bu seçimden sonraki süreçte özellikle bu Van tarafındaki mazbatadan dolayı sokak gösterileri, sokak protestoları. Ondan sonra globale baktığımızda Tayvan depremi, yedi nokta beşlik Tayvan depremi e, gündemlerine almışlar o zaman.
Senin tabii sayfandan yaptığın yayınlarda coğrafyacı kimliğinle de astrolog kimliğini eşleştirip çoğunlukla doğa olaylarına dair açıklamalar yapıyorsun. Seni şimdi gören izleyicim de ister istemez bununla ilgili öngörülerini bekleyecek. Bu tutulmayla ilgili yaptığın uyarılardan biri de büyük depreme dikkat diyorsun. Peki bu büyük depremin olası Allah muhafaza alanı ile ilgili nasıl bir harita çizersin?
Şu şekilde söyle, özellikle ülkemizin batısı, Yunanistan ve Girit Adası. Ülkemizin batısına baktığımızda özellikle bu Ege tarafı. Ege'nin de özellikle iki yeri dikkat çekiyor. İzmir ve Çanakkale. Midilli'yi de ele alabiliriz. Ondan sonra Yunanistan'a baktığımızda üç yer sıkıntılı duruyor. Özellikle bu Halkidiki tarafı. Ondan sonra bu Volos Körfezi tarafı, yani Atina'nın biraz kuzey tarafına denk geliyor.
Ondan sonra bu e, Girit Adası, yani Kalamata Yarımadası'nın aşağısı ve Girit Adası şeklinde bu bölgelerde büyük bir deprem, yani çoğunlukla baktığımızda aslında Ege, Akdeniz, Yunanistan ve Ege Denizi şeklinde yorumlayabiliriz.
Ege bölgesinden gelen haberleri hemen sıralamak isterim. E, geçtiğimiz haftalarda balık ölümlerinin artması, burası çok önemli. Denizin kahverengileşmesi, İzmir'e yanaşan bir gemi. Bu üçü birleştiğinde nasıl yorumlanır?
Özellikle son dönemde İzmir e, kendi adını söz ettiren illerden birisi. Özellikle ben bazı olayların e, yapaylığından şüphe ediyorum. Hani bunu kanıtlayamam ama bazı olayların peş, peşi sıra gerçekleşmesinden dolayı özellikle İzmir tarafından büyük bir oyun ve planlar dahilinde bir şeylerin geleceğini düşünüyorum.
Bu listede bir de karbon monoksit oranının en üst seviyeye çıkması var. Bir geceden sabaha. Şimdi e, tabii jeologların önemli bir kısmı HAARP konusunda yorum yapmak istemiyorlar. E, o konuda bize soru sormayın, bir karşılığı yok diyorlar. Ama sen bir coğrafyacısın. E, halkın bir kısmı da HAARP teknolojisinin etkili olabileceğini düşünüyor. E, kastettiğin şey HAARP mı?
Yani bir nevi HAARP o- e, olabileceğini kanaatindeyim. Çünkü peşi sıra olağanüstü şeyler gerçekleşiyor yani. Özellikle hiç mi bazı, bazı mesela iklim bilimcileri deniz ısınmasından dolayı rengin kahverengileşmesi, ondan sonra balık ölümlerinin gerçekleşmesi. Ama olaylara baktığımızda, farklı bakış açısına baktığımızda bazı olayların bir HAARP olayı olabileceğini bize gösteriyor apaçık.
HAARP'la fay harekete geçirilebilir mi?
Ee, Kesinlikle. Bunu zaten Maraş depreminde gördük. Bir tetikleme. Öncesinde e, İstanbul Boğazı'nda bir gemi gelmesi. Ondan sonra zaten Maraş çevresinde bir petrol kuyuları, e, Amerika tarafından petrol kuyu çalışmaları vardı. Yani olası bir şekilde zaten petrol kuyusuna e, bir hidrojen bombası veya farklı bir bomba türevi çeşitlerinde olası bir şekilde patlamalarında zaten e, beş yüz senelik bir enerji birikimi vardı. Ondan dolayı bir tetikleme, hani tetiklenen bir deprem olduğunu düşünüyorum. İlk depremin tetiklenen deprem, ikinci depremin de doğal olduğunu düşünüyorum.
O depremin HAARP'la mı tetiklendiğini yoksa kendi doğasıyla mı olduğunu sonrasında bulabilir miyiz? Senin iddian doğruysa.
Yani şu şekilde zaten e, hani orada o alanı incelediğimizde özellikle ilk depremde büyük patlamaların gerçekleştiği ve gökyüzünün aydınlandığını e, söyleyenler ve bunların kayıtları var. Hani haberleri de var. E, bu özellikle HAARP konusunda bir şüphelendiriyor bizi.
Kırılan faya bakıldığında bunun kendi doğasıyla mı kırıldığını yoksa bir zorlama, bir müdahaleyle mi kırıldığını ayırt edebiliyor mu uzmanlar?
Şu şekilde ayırt edemezler, sadece öncesinden olan olayları inceleyebilirler. Çünkü fayın yapısını her ne kadar incelesek bile hani orada bir nasıl bir olay gerçekleştiğini çözümleyemeyiz.
Peki elimdeki notlarda Neptün'ün yirmi dokuz derecelerde kavuşumu var. yirmi dokuz derece önemli mi?
Aynen.
Bu kavuşum nadir olan bir kavuşum mu? Ve tabii ki etkileri, sonuçları neler?
Şunu dile getireyim, Neptün yirmi dokuz derecede bir kavuşum yapıyor. Bu asıl konusu denizlerden gelebilecek tehlikeleri gösterir. Bu denizlerden gelebilecek tehlikeler konusuna baktığınızda hangi konuları tetik alıyor? Deniz depremleri, denizde yaşanabilecek gemi kazaları, denizde gerçekleşebilecek olası büyük bir depremden sonra tsunami olayı ve denizde ulaş, oluşabilecek deniz kirlilikleri. Hani mesela e, İzmir'de gördüğümüz olay gibi, denizin kahverengileşmesi gibi, müsilaj olayı gibi. Bu benzer olaylar gerçekleşebilir.
Seninle daha önceki yayınımızda da izleyiciden şöyle bir tepki geldi. Hep negatif konuşuyor. Ama sen çok geniş kitleye hitap eden bir sayfanın da yöneticisisin aynı zamanda. Seni takip eden çok insan var. Bu eleştiriye buradan cevap vermek ister misin? Sahiden de dikkat çekmek ya da etkili olacağını düşündüğün için mi negatif şeyler söylüyorsun? Ve belki de bu üç aylık döngü için, kritik üç aylık döngü için söyleyebileceğin iyi şeyler var mı? Onunla bağlayayım bu soruyu.
Şunu dile getireyim, zaten öncelikle e, coğrafyacı e, kimliğimle ortaya çıktım. Ondan sonra gerek bu e, depremler olsun, depremlerimle hani ünlendim gibi bir şey oldu. E, ondan dolayı mesela her ne kadar
Depremleri bilmenle ünlendin, değil mi?
Aynen, aynen. Ondan sonra zaten astrolojiye ilgi duydum. Ondan sonra kendi çabamla astroloji öğrenmeye çalıştım. Gerek bazı eğitimler almaya çalıştım. Ve bu yolda hem coğrafyacı kimliğimle hem de astroloji kimliğimle devam ediyorum. Ve bu e, doğru mesela e, yaptığım araştırmalar sonucunda halkı bilgilendirecek, halkı uyarabilecek e, ve farklı gö- gözlemlediğim olayları e, sayfamda aktarmaya çalışıyorum. Her ne kadar bu e, korku salsa da E, ben korku olacağını hani bazı hani kişiden kişiye değişebilen bir e, şey ya. Ondan dolayı ben olabildiğince insanlığa e, uyarıcı şekilde aktarmaya çalışıyorum bazı, hani gerek yanlış olsa da gerek doğru olsa da aktarmaya çalışıyorum. Kötü bir şey yaptığımı düşünmüyorum.
Peki az önce sınırlarını çizdiğin bölgeyi ülkemizde kalan kısmı ile ilgili tekrar hatırlatır mısın? Anladığım kadarıyla İzmir'le ilgili bir uyarı yapıyorsun. Akdeniz'e doğru uzanan bir risk var mı? Adana, Kıbrıs risk altında olabilir diyen hocalarla röportaj yaptım. O bölgeye kadar uzanabilecek bir risk var mı?
Bölgemize baktığımızda Batı bölgemizde İzmir, Aydın, Muğla, Girit Adası ve Yunanistan tarafında büyük bir deprem olacağını, bu depremin de minimum beş büyüklüğünde, dilerim ki altı geçmez ama altı nokta yediye kadar varabileceğini düşünüyorum bu depremin.
Tarihleriyle ilgili bir öngörün var mı? Hem gökyüzünden hem yerin altından. Yani sıkışma çok ileri seviyede mi ve gökyüzü o sıkışmayı tetikliyor mu? Tarih ne olabilir?
Şu şekilde zaten e, yeni ay sürecindeyiz ve on sekizinde de bir balık tutulması var. Bu tutulma aralarında gerçekleşebileceğini düşünüyorum.
Neptün yirmi dokuz derecedeyken başka neler olur?
Denizden gelebilecek hastalıklar, zehirlenmeler ve buna bağlı e, salgın hastalıklar gündemimize alabiliriz. Hastanelerde yatışlar bu süreçte artabilir. Özellikle çocuklarda.
Bu açıklamana gelebilecek yoruma dilersen yayında cevap ver. Zaten bir mevsim dönüşümü. Ee, insanlar e, grip olabilirler. Hastalıkların artacağı bir evredeyiz. Bunu bilmek için astrolog olmaya gerek yok diyenlere kastettiğin şey farklı bir şey mi? Ee, belki bunun açıklamasını buradan yaparsın.
E, şu şekilde söyleyeyim, zaten su grubu bir tutulma gerçekleşeceği için e, aynı zamanda da Neptün yirmi dokuz derece ile kavuşum yaptığı için özellikle e, denizden gelebilecek hastalıkları simgeler.
Balık yemeyelim mi?
Balık e, yiyebiliriz ama hani olabildiğince denizlerden uzak dursak daha iyi. Hani mesela Eylül ve sonrası deniz biraz daha ısınmaya başlar ya, bazı e, sezoncular deniz hani girme şeyini uzatıyorlar bu süreçte. Olabildiğince denizden uzak dursak daha iyi olur bu süreçte.
Ha, okullar kapansın, kafamı dinleyeyim, şöyle Eylül, Ekim, belki Kasım'a kadar kalayım diyenlere mi bu uyarı?
Aynen, hani mesela kafasını dinlemek isteyenler, tatil yapayım, çocuğum okula gidiyor. Hani o şekilde düşünenler için söyleyebilirim.
Bu bahsettiğin balık burcundaki tutulma, Neptün'ün yirmi dokuz derece olması para piyasalarını nasıl etkileyecek? Dolar, altın nasibini alacak mı yoksa bağımsız bir tutulma mı bu?
Şu şekilde söyleyeyim. Özellikle gram altına baktığımızda bu tutulma sürecine kadarki süreçte bir alım fırsatı yaratacağını, tutulma süreci ve sonrasında da, e, hızla bir yükselişe geçeceğini düşünüyorum. E, ondan sonra Bitcoin'e bakacak olursak özellikle elli beş bandı ile altmış iki bandı arasında bir alım fırsatı yaratacağını ve bu alım fırsatını kaçırmamalarını hani ricada bulunabilirim.
Peki altın rekor seviyeye ulaşacak mı yoksa onun için daha zaman var mı? Yani bu döngüde bu bahsettiğimiz tutulmalar, açılar altında bir pik oluşturur mu?
Özellikle, e, Ekim'in on beşinden sonraki süreçte yıl sonuna baktığımızda üç bin iki yüz üç bin beş yüz seviyelerini konuşabiliriz.
iki bin yirmi dördün son aylarında iki bin yirmi beşe girerken altın üç bin beş yüzü görebilir mi?
Kesinlikle.
Dolar ne olur o zaman?
Dolar şu an otuz dört seviyelerinde. Tekrardan özellikle Eylül sonrasındaki, e, faizlerdeki bir, e, düşüşle birlikte dövizlerde bir artışa gidebileceğini düşünüyorum. Dolarda yıl sonuna kadar, yıl sonuna kadarki süreçte otuz yedi otuz dokuzlu seviyelerini görebiliriz.
Eylül on bir on ikide Mersin'de bir deprem tatbikatı yapılacak. Bu tatbikat, e, endişelendirmeli mi bizi?
Ben bu tatbikatın boşuna yapılmadığını, bazı, e, önceden olayların, e, kestirilebileceğini varsayım olarak, e, tekrardan büyük bir depremle karşılaşacağımız için böyle bir tatbikat olduğunu düşünüyorum. Bu tatbikatı on iki Kasım Düzce'de bu tatbikatı gördük. Ve, e, Şubat ayında asır felaketiyle karşılaştık. Tekrardan bir tatbikat yapılıyor. Yani bazı şeylerin planlı olarak, e, işlediği, işlendiğini düşünüyorum.
Mersin'de olması peki manidar mı? Neden Mersin'de yapılıyor?
Mersin'de aslında deprem olarak baktığımızda, hani fay hatları baktığımızda fay oranı en düşük yoğunlukta illerden birisi. Hani mesela desek İzmir yapılsa, hani diri faylar bakımından on dört on yedi tane, e, fayımız var. Hani İzmir yapılmıyor ama Mersin.
Yani herhangi bir depremi tetiklememesi adına fayın en az olduğu şehir Mersin, o yüzden mi orada yapılıyor?
E, ben bence yani bir yerlerin tekrardan bir depremle karşılaşacağını, e, yapılacağı için en düşük yoğunlukta yerde yapıldığını düşünüyorum. Ama şunu da dile getireyim. Mersin'de bir de, e, Akkuyu Nükleer Santral var. Belki yani bir deprem tatbikatı diye geçebilir. Olası bir nükleer sızıntı, bir patlama da gerçekleşebilir.
Fay hattının az yoğunluklu olduğu başka hangi şehirler var? Mesela Mersin bunlardan biri. Başka hangi şehirlerde fay yoğunluğu çok az ve en az riskli?
Mardin, Diyarbakır, Batman, bu yerler de e, hani çevresinden etkilenir ama fay hatları bakımından yoğunluğu düşük olan iller.
İzmir'den Diyarbakır'a taşındın, yoksa bir endişe, depremle ilgili kaygı mı seni bu transfere, bu taşınmaya itti?
iki bin yirmiden sonra Ege'de potansiyel baktığımızda bir deprem, altı üstü bir deprem yok. Ama istatistiksel verilere baktığımızda iki üç senede bir altı üstü deprem meydana geliyor. Yani bu neyi simgeliyor? Bir nevi o bölgenin çok riskli olduğu ve bir nevi bir enerjinin birikimini gösterir. Yani ben depremden dolayı taşınmadım. Sadece iş olanaklarından dolayı Diyarbakır'a taşındım.
Geçtiğimiz zamanlarda şöyle bir haber okumuştuk. Suudi Arabistan bizim bulutlarımızı çaldı. HAARP'ın bir başka iklim teknolojisiyle yapılan manipülasyonları. Bunların sayıları artacak mı önümüzdeki zamanlarda? Ve daha neleri çalınabilir bu teknoloji kullanılarak bir ülkenin?
Şunu dile getireyim. Öncelikle zaten <clears throat> her ne kadar HAARP olayının deprem tetiklendiğini bir belgesi e, olmasa da özellikle iklimsel olarak baktığımızda hava olaylarının e, bu HAARP teknolojisiyle kullanıldığını düşünüyorum. Ve bunların da belgeleri var. Özellikle hani dile getirdiniz, hani bulut çalma olayı var ve geçen aylarda da e, Dubai'nin e, bulut tohumlama tekniğiyle yağış sonrası e, Dubai'nin e, sular altına kaldığını e, gördük. Buna benzer özellikle bu süreçte zaten balık tutulması da olduğu için e, özellikle olağanüstü hava koşulları bu dönemde e, yaşanacak. Özellikle ülkemizin kuzeyi ve batısı e, ve Arap Yarımadası e, bu süreçte yoğun yağışlar, seller, fırtınalar şeklinde yoğun gündem yaratabilecek. Hatta buna bağlı ölümler de gerçekleşebilir.
beş altı yıl önce İstanbul'da öyle bir dolu yağışı olmuştu ki arabaların camları kırılmıştı. Türevi doğa olayları mı kastettiğin, öngörülemeyen güllük güneşlikken bir anda başlayan fırtına ve belki o şiddette bir dolu mu? Bunlara mı hazırlıklı olmalıyız bu dönemde?
Bu dönemde özellikle zaten bir balık tutulmasıyla karşı karşıyayız. Aynı zamanda Neptün ile de bir kavuşum var. Bundan dolayı hava e, koşulları, olumsuz hava koşulları etkili olacak. Bu olumsuz hava koşullarından e, kastettiğim yoğun yağışlar, e, seller, e, fırtına, e, Yıldırım, şimşek yıldırım aktivitesi, dolu hadisesi gerçekleşebilir. Ve bunlara nazaran bazı tarihler ön plana çıkıyor. Bu tarihleri de vermek istiyorum. Özellikle ayın üçü ile yedisi arası, on iki ile yirmi biri arası yoğun yağışlar, seller, fırtına, olumsuz hava koşulları yaşanabilir bu süreçte.
Bazı astrologlar balık ay tutulması ile ilgili şu iddialarda bulundu. Sır perdeleri kalkacak, gizemli olaylar çözülecek. Sen bu görüşü destekliyor musun ve bununla ilgili yaptığın nokta atışı araştırmalar var mı?
Şunu dile getireyim. Ee, ana başlık olarak e, zaten bu tutulmanın ana başlık olarak baktığımızda sır perdesi aralanıyor ve e, olaylar çözülüyor. Ve bu süreçte bazı skandal e, olaylar ortaya çıkacak. Ve bazı kişilerin de ifşaları ortaya çıkabilir bu süreçte.
Peki ikili ilişkilere nasıl yansır bu? Hani saklanan sırlar ortaya mı dökülecek? E, yıllardır gizliyordu, açığa mı çıkacak dediğinin içinde bu da var mı?
Eteğinde bulunan bütün taşlar ortaya serilecek. Kim ne saklanmışsa sır, sırlar aralanıyor.
Etkisini ne zaman görmeye başlarız biz bunun?
Etkisi aslında bir ay öncesinden başlıyor. Aslında şu an tutulma evresindeyiz. Tam tutulma gerçekleştiği anda bu durumları karşılaşabiliriz ama tam şu an tutulma evresine başladık.
Ben astroloji yayınları yaptığımda konuğuma hep şunu soruyorum. Evet, bunları söyledik. Peki ne yapacağız? Bu kritik üç ay için sen ne önerirsin? Hangi burç olursa olsun ne yaparsa, hangi manevralarla en az yarayla kurtulur bu söylediklerinden?
Özellikle bu hava koşulları, olumsuz hava koşullarında meteorolojiyi özellikle iyi dinlesinler. Çünkü bazı şiddetli hava koşulları yaşanabileceği için olası bir sel, e, selle birlikte e, sürüklenme olayları olabilir. Tutulma evresinde olumsuz şeylerle karşılaşsak bile olumsuz şeylerin olu- oluşması gerekiyor ki olumlu şeyler gerçekleşsin.
Tünelin sonunda ne var? Yani bu bahsettiğin sıkıntılardan geçen insanı ne bekliyor tünelin sonunda?
Ee, şunu dile getirebilirim. Her ne kadar birkaç sene boyunca bu gibi olayları karşılaşsak bile ben e, iki bin yirmi beşin sonlarından itibaren artık yavaştan ekonominin düzelebileceğini ve artık iki bin, özellikle iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi yedi tutulmaları e, Türkiye haritasını olumlu etkiliyor. Yani güzel günler yaklaştı.
Coğrafya uzmanı astrolog Mahfuz Bayram konuğumdu. Yorumlarınızı bekliyoruz. Mahfuz, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.